Yan yana çıkarma işlemi nasıl oluyor acaba? Çünkü işlem nereden başlar? Birler basamağından. Birler basamağının sonucunu. Buraya yazacağız. Sıfırdan 6 çıkar mı?
Çıkmaz.
Nereye gideceğiz? Komşuya. Bir onluk aldım. Kaç oldu benim? Ben 10 oldum. Komşumda kaç kaldı? 1. Şimdi 10'dan 6 çıktı. Yazdım. Onlar basamağında kaç kalmıştı?
1.
1'den 7 çıkar mı?
Hayır.
Komşuma başvurdum. Komşum bana yüzlük verir misin? Evet dedi. Bir tane verebilir sadece. Bir tane yüzlük onluk bölümüne nasıl geçer? 10 olarak geçer. Yani bir yüzlüğün içinde 10 tane onluk vardır. O yüzden böyle yapıp 10 tane getiriyoruz diyoruz. Komşumda kaç kaldı? 3. Buraya geldi 10. Evde de bir tane vardı. Beraber ne oldu? 11 oldu. 11'den 7 çıktı. Kaldı. Komşumda 3 kaldı. 3'ten 6 çıkar mı?
Çıkmaz.
Nereye başvuracağım? Binler basamağından istiyorum. Evet, binler basamağı bana veriyor. 10'da 5 kalıyor. 10 tane yüzlük yapar. Bakın 10 olarak geldi. Evde de 3 vardı. 13 oldu. 13 oldu. Burada kaldı 5. 13. Yani anladınız mı çocuklar? O 10 ne? O gelen 10 ne? Bunu anladık mı?
Evet.
13'ten 6 çıktı. Basamağına yazdım. Evet, binler basamağını yapıyorum. 5'ten 3 çıktı.
2.
Yan yana çıkarma işlemi.